Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size her gün ve her akşam çok severek içtiğimiz çayın kalanını nasıl değerlendirip neler yapacağımız konusunda çok pratik bilgiler sunacağım. İlk önce bu kalan çayımızdır. Bardağımıza aldık. Hep düşünürüz bunları atmasak ne olur diye. Atmadığımız zamanlarda bunu saçlarımıza kullanabiliriz. Saçımızı 10 dakika boyunca yıkadığımızda saçlarımızın canlı ve parlak olduğunu görürüz. Şöyle tekrar şuraya da dökelim. Bunun haricinde birkaç pratik bilgimiz daha vardır. Bir pamuk yardımıyla şöyle iyice suyunu sıktıktan sonra gözlerimizin altına, üzerine ya da kurumuş poşet çayları kapattığımız takdirde gözlerdeki şişliği, iltihabı, morlukları ve göz ağrılarına karşı etkilidir. Yok etmektedir böyle bir durumda ağrı ve şişliği. Tavsiye ederim. Bir pamuk yardımıyla ve poşet çayla 10 dakika gözlerimizde bekletip kapatalım. Hemen etkisini göreceksiniz. Daha sonra posasıyla, posası da çok güzel. Vücudumuza peeling yapabiliriz. Şöyle size göstereyim. Şöyle ellerimizin üzerinde de deneyebiliriz. Çok güzel vücudumuza etkisi vardır. Vücudumuzun rahatlamasını sağlar. Ayrıca boğazımız ağrıdığında şu görmüş olduğumuz çayla gargara yaparak bakterilerin yok olmasını ve ağız kokusunun yok olmasını sağlarız. Bir pamuk yardımıyla elimizde ve kolumuzda kesilen yaralara çok iyi gelmektedir. Yine çaya batırıp yaranın üzerine 10 dakika beklettiğimiz zaman yaranın kanamasını durdurur ve çabuk iyileşmesini sağlar. Gün içerisinde çok yorulduk. İşten geldik, ayaklarımız ağrıyor. Ne yapmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor diye düşünürken içtiğimiz kalan çayları hemen bir leğene alıp ılık çayı ayaklarımızı 10 dakika beklettiğimiz zaman Ayaklarımızın dinlendiğini hissederiz ve ayaklarda oluşan kötü kokuların yok olduğunu görürüz. Ayrıca bu poşet çayları kuruduktan sonra ya da tortusunu bir poşet tarzı bir peçeteye sardığınızda ayakkabının içine koyduğunuz zaman geceden sabaha kadar bıraktığınızda ayakkabının içinde oluşan kötü kokuyu da yok etmektedir. Bir de balık. Balık yaparken biliyorsunuz hepiniz içeride kötü koku oluşur. Ayıkladığımız zaman ellerimizde de kötü koku olur. Bunu gidermek için balık kızartırken şöyle bir bardak çay bir cezveye alınarak kaynatılır ya da hiç demlenmemiş bir poşet çay da kullanılabilir. Balık kokusunu yok eder. Artı bu kalan çayla ellerimizi yıkadığımız takdirde elimizde oluşan balık kokusunu da yok etmektedir. Ve şu tortular çok faydalıdır arkadaşlar. Böyle çayımızı içtik bitti olarak düşünmeyelim. Bu tortuları da kurutup buzdolabınızda kötü bir koku varsa buzdolabınızdaki kötü kokuları bir peçeteye ya da küçük bir kaselere koyarak ya da bu demlenmiş poşetleri kurutarak buzdolabınızın birkaç yerine koyduğunuzda buzdolabınızdaki kötü kokuları yok etmektedir. Artı çiçeklere çok faydası var. Şimdi hemen size birlikte yapalım. Şu görmüş olduğunuz tortuyu çiçeklerin köküne koyduğumuzda çiçeklerdeki böceklenmeyi önler. Çok güzel bakım sağlar çiçeklere. Hemen canlılık verdiğini göreceksiniz. Bir de aloe vera'mız var. Aloe vera'mızda da daha sonra sizlere güzel çekimler yapacağım. Çiçekler çayı çok seviyor nedense. Çaydaki madde de çiçekleri çok güzel canlı olmasını sağlıyor. Bir de suyundan da verdiğimiz zaman çiçek çok daha güzel bakımlı oluyor. Artı köküne koymuş olduğumuz tortu böceklenmeyi de önlüyor. Buna da bir bardak. Siz de elinizde kalan çayları böyle değerlendirebilirsiniz. Sakın atmayın. Sizlere küçük pratik bilgiler vermeye çalıştım. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim.